Açtın mı programları?
Tamam, o kaydediyor, o kaydediyor.
Daha kayda başlamadın değil mi?
Yok, başlamadım daha, tamam. Bak, o, bak bir şey diyeceğim sana.
Işık abi yine sıcak ya. Heh.
Tamam mı? Bak çok yapmacık oluyorsun videolarda.
O nereden çıktı lan?
Abi yapmacık, yapmacık olma. Tamam mı? Yapma, üç beş tane üye için yapmacık olma. Halbuki üç beş tane üye için oturup şurada böcek yesen, tamam mı?
Niye?
Ondan sonra ne bileyim gol başına birbirimize tokat, tokat atsak, yumruklasak, çeksek, deli gibi bağırıp çağırsak, daha gerçi üç beş tane üye için bunları yapmıyorsun.
He. Acı biber cezalı video mu çekelim yani? Ne diyorsun?
Sonra yapmacık oluyorsun yani.
Üç <laughs> yok artık da.
Tamam ya.
Oğlum çeki.
Aa, çekiyor muyuz?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar.
Çok yapmacık bir video girişi yaptık.
<laughs>
Kusura bakmayın. <laughs> Hikaye moduna hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İki menajer bir kariyer efsanesinin ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Çok güzel bir seriye başladık. Yeni sezonumuzda bizlere çok destek verdiniz.
Ee, bayağı da ilgi çekti.
İlgi çekti.
Güzel de ilgi çekti.
Arsenal'le oynuyoruz. İyi ki seçmişiz diyoruz. Seçtiğimize hemen hemen herkes memnun oldu. Sanki Arsenal'i bekliyormuşsunuz gibi düşünüyoruz.
Evet, bence de bayağı güzel. Zaten stadımızı görüyorsunuz. Harika. Um, bu arada bir şey, sürprizlerimiz var.
Aa evet, büyük sürprizler var.
Önce transfer sürprizlerimiz var. Öncesinde e, biz tabii ki e, olabildiğince her videoya bunu yapmak istiyoruz. E, yapabil, yapabildiğince çalışacağız olabildiğince.
<laughs> Evet.
E, iki menajer bir kariyer. Arsenal birinci bölümünde altında inanılmaz güzel yorumlar vardı arkadaşlar.
Evet.
Ve e, her bölümün bir yorumunu seçeceğiz ve o arkadaşın yorumunu ve ismini buradan göstereceğiz sizlere.
Aynen. Birinci bölüm yorumunu seçtik biz kendi aramızda. Ee, bölüm yorumunu seçerken e, şunu kastetmiyoruz.
Ya zaten seçim
Yanlış anlamayın. İşte bize övgüler de oydu buydu falan değil yani. Bize istediğinizi tabii hani saygı sınırları çerçevesinde esprili bir dille istediğinizi yazabilirsiniz. Ee, bize yazdığınız bir eleştiri de haftanın yorumu olabilir.
yo olabilir kesinlikle. Çünkü e, bizim tarzımızı biliyorsunuz.
Olabilir. Ee,
Biz esprili ve e, çok içten samimi bir tarzımız var. Bizim tarzımıza uygun olabildiğince en iyi yorumu kendi tarzımıza göre seçmeye çalışacağız.
Evet, bize yapmacık diyen arkadaşımız vardı. Biz de onu ona ufak bir mesaj göndermek istedik.
Onu seç. Onu... <laughs>
Biz aslında çok kötü espriler yapıyorsunuz abi diyebilirsiniz bize. Abi siz ya öyle berbat oynuyorsunuz ki FIFA'yı hiç izlenecek gibi de diyebilirsiniz. Onlar hep sizin fikrinidir, saygı duyarız.
Tabii ki.
Ama yapmacıksınız dediğinde ben onu kabul etmiyorum.
Ama o çok normal.
Çünkü bizi, biz çünkü yapmacık değiliz. Biz içten gelerek.
Çok, ama o çok normal. Ben o arkadaşlara bir şey demiyorum. Niye biliyor musun?
Yo yo, ona da ya lafım yok.
Yok, niye ama biliyor musun?
Saygı duyuyorum yorumuna.
Niye olduğumu da niye olduğunu da söyleyeyim. Çünkü Biz o kadar fazla doğalız ki diğerlerinin yanında ya bu gerçek olamaz.
Belki de.
Hakikaten bu yapmacık galiba diyebilir ama inanın.
Oynuyorlar, oynuyorlar galiba. Ama biz oynamıyoruz. Şimdi biz video çekmesek biz böyle oynuyoruz yani.
Aynen. Yani video çekmediğimiz hali
Hatta daha bile abartıyoruz da birazcık <laughs> yani ya o kadar da değil yani işte.
hiç görmeyin. <laughs> O yüzden canlı yayın yapmıyoruz. Yani çok kötüyüz.
Fren, frenliyoruz kendimizi yani.
Evet, bu arada hemen ekranlara bir önceki bölümün yorumu gelsin diyelim ve e, ardından istersen başlayalım Orkun Bey.
Aynen öyle. Bu yoruma çok güldük.
Hemen başlayalım.
Hemen o yorumla <laughs> ilgili arkadaşımız nereden bulduysa kendisini tebrik ediyoruz.
Abi çok güzel bir yorumdu.
Müthiş bir yorum.
Tebrik ediyorum kardeşimi, güzel kardeşimi.
Aynen öyle.
Bundan sonra bu tarz yorumlar geldikçe her bölümün bir e, yorum yapacağız.
Aynen öyle.
Bu arkadaşımız <laughs>
Se- Sevim koş. İki menajer bir kariyer başlıyor diyorum.
Abi çok iyi bir espri. Çok yani e, çok hoş, çok güzel çünkü biz onlarla büyüdük.
Çok orijinal aynen.
Um, İki menajer bir kariyer serisini bu efsane FIFA on altı, bu da efsane olacak FIFA on beşteki gibi. Arsenal'le birinci bölümünün yorumu oldu. Kendisini tebrik ediyorum. Ben kendisini altın harflerle tarihe yazdırdı şu anda adını.
Evet.
<laughs>
Aynen öyle. Hatta seri sonunda, sezon sonunda bütün bölüm yorumlarından bir tane bir video hazırlayabiliriz.
Bir video hazırlayabiliriz.
Onların da en iyisini seçebiliriz.
Niye olmasın?
Neden olmasın?
Bekliyoruz yorumlarınızı, fikirlerinizi.
Ee, yakında sürprizlerimiz gelecek. Bizi izlemeye devam edin. Hemen girelim. Of, girmeyelim. Hadi çıkalım.
Çıkalım mı?
Ya Chelsea.
Ya var ya. Arkadaşlar.
Hemen sürprizlerimizi, bombalarımızı.
Evet. Tam oraya girdim. Biz transfer yaptık. Yaptık.
Gerek yok dediniz ama yaptık.
Yaptık. Kim yaptık? Gösterelim mi?
Hemen gösterelim.
Direkt şimdi kadroda gösterilir ama. Dur lan.
Gösterdin artık, yapacak bir şey yok.
Gösterdim mi? Kadroyu almıştım.
Kimse kaçırmaz o Bale'ı oradan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sol tarafa Gareth Bale'i aldık. Dünyanın parasını bastım. Gözüm karardı. Tamam mı? Şunla şunun arası dedi bana.
Hatta kulübün kulübün istediği paranın en üstünü verdi yani.
Ben <laughs> en üstüne verdim. Aynen. Real Madrid.
Oğlum dedim birazcık on milyon pound dedim. Bu dedim sokakta bulunmuyor dedim bu para. Azıcık kıs dedim. Ya bir şey olmaz ya <laughs> dedim.
Abi dedim Gareth Bale ya. Şuna baksana, adamın çemberi yok. Nesini, nesini kısayım ben bunu?
Çember yok. Çembersiz adam.
Bu arada çok sevdiğimiz sevgili Giroud'u gönderdik. Çünkü Everton acayip istiyordu. Deli paralar verdi. O zaman dedim ki Lukaku'yu ver, Giroud'u al. Tamam dediler. Biz de aldık verdik.
Aynen öyle.
Lukaku'yu aldık. Lukaku.
Devam ediyoruz ama defansa biri gelecek yani.
Bu arada bakın.
Bu Mertesaker'le olmayacak o yüzden.
Sanchez. Sanchez, Lukaku, Bale, Özil. Wilshere, Ramsey. Abi diyecek bir şey yok.
Özil'in yerine de yedeği ki yedek olmayabilir bazen Cazorla. Adam seksen beş ya.
Cazorla var. Evet, Cazorla da burada oynayabilir. Ee, bu arada defans alacağız. Merak etme. Bir defans alacağız.
Bellerin'i e, Debussy'nin yerine oynatabilirsiniz. Çünkü çok daha iyi, overall'a bakmayın diyen bir arkadaşımız vardı.
Evet.
Bellerin'le deneriz.
Yani de çok hızlı. Deneriz, onu deneriz.
Deneriz. E, çok çok e, güzel yorumlarınız var. Teşekkür ediyoruz hepsine.
Ve klasik aa, bir maç olacak. Her zaman gibi muhteşem başlıyoruz lige. Arsenal Chelsea maçı.
Çok önemlidir bu maçlar. Neden?
Community Shield.
Community Shield olduğu için demiyorum. Mourinho Arsene Wenger savaşı vardır.
Oo. Bu Londra derbisi.
Biz de ne yaptık? Mourinho'yu sinirlendirdik maçtan önce.
Evet, yorum yaparak. Yorumlarda Mourinho'yu sinirlendir yaptık arkadaşlar. Yani sahayı basarsa <laughs> sahayı basarsa şaşırmayın.
Maç öncesi konferansında. Evet.
Ve Londra derbisinde Arsenal Chelsea mücadelesi, her zaman gibi Community Shield'in evi olan Wembley'de oynuyoruz.
Hello everyone, welcome to the F A Community Shield. I'm Martin Tyler, and with me, I'm delighted to say, Alan Smith. Hello, Martin. These and as they
Amanın yağmurlu.
İlk resmi maçımız.
curtain raiser, small, but still at the end of season.
Arsenal'li taraftarların koreografini, koreografisi logomuz.
So the lads aren't fully fit yet.
Herkes pankartları açmış. İşte
Our
Of, tabak.
Shield, tabak, zırh.
match today, Arsenal against Chelsea.
<laughs>
Tabak. Tabağı aldık.
The man we're going to focus on, obviously,
Evet.
İşte altmış milyon pound Alper'in eseri.
with it being his first game today, Gareth Bale. What a big day it is for him and for his team in general, because I think they pushed
Abi elli beş ile altmış arası dedi. altmış verdim.
elli ile altmış arası dedi.
on now with the addition
elli versen de oluyordu yani.
Tamam, elli altmış arası dedi.
Belki. Belki de olmuyordu ama.
Ama, ama Real baktık ama şu
This side were linked
Önemli
bu
with both
değil.
uzayacak. Bak bu maçta oynayamayacaktı çocuğum.
Boatengs, but they've got Jerome, the
Bak geldi maç oynuyor
Aynen, doğru söylüyorsun.
defender, perhaps
şimdi.
Doğru söylüyorsun.
the more consistent of the two half-brothers.
Bu maça yetiştirmek için Alper.
Bastım parayı.
Yes, a bit more composed than his brother, and uh, a good centre half
Paranın gücü. Paranın <laughs> bastım parayı aldım. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Eyvah eyvah, Türk
<laughs>
to take the ball out of defence.
filmlerinden de enstantaneler. Şu antrenörü kapatalım.
The man in charge is Mark
Hemen.
Evet, Gareth Bale'i göreceğiz bu maçta.
Clattenburg.
Bu maçta Sanchez'i görüyoruz. Sanchez ilk defa oynuyor bu arada.
Arsenal have made two changes.
Ee, evet, Sanchez'i de oynatsana diyorlardı arkadaşlar.
Peter starts in goal. Tony
Ama
Milli takıma gitti,
Mertesacker plays with Diego
milli takıma gitmiş, oynatamadık.
oynatamadık o yüzden. Yoksa Sanchez ilk on bir oyuncusu.
Koscielny in central defence. Gareth Bale starts with Alexis Sanchez on the flanks.
Bu arada kankicim Chelsea ile oynuyoruz, unutma.
Romelu Lukaku is the sole striker today.
Tamam ya, sen rahat ol. O iş bende.
Here's the Chelsea lineup. Thibaut Courtois starts in goal. Jerome Boateng starts with John Terry as the centre-backs.
Ya bir durun da.
Nemanja Matic plays with Ramires in the centre of the park.
İşte şimdi aldı. Hop. Gördük orayı, bravo. Ver Lukaku'ya.
Diego Costa is the lone striker today.
Lukaku.
Lukaku'da fizik yok, başka bir şey var. Aman Bale, aman Bale, aman oğlum.
Yakaladım. Özil. Aman iyi orta. İyi orta.
Özilmiş pardon, Bale zannettim.
İyi orta.
And now he's looking for some support.
Gareth Bale.
Bale vurdu.
Bale vurdu.
Aman ne gaza geldi lan biz öyle.
Harbiden gaza geldik. <laughs> Şimdi Bale yeni transfer ya, o yüzden gaza geldik.
Mikrofonları kısın arkadaşlar.
<laughs>
Hop. Şşş. Mikrofonları. Sanchez'e gelsin bakayım bir de. Sanchez.
Oğlum Bale'ı İngiltere'ye geri...
Hop çekti Sanchez. O hocam faul.
Aa, tost yaptılar Sanchez'den.
Faul ama.
Meksika tostu.
Meksika tostu.
For the free kick. I don't think he's going to produce a yellow card.
<laughs>
Meksikalı değil gerçi de.
Özil buradan vurur abi. En iyi vuran Özil mi acaba? Bence Bale vuruyordur abi buradan en iyi.
Vur abi. Sol ayak ama Bale'le. Evet.
E, Bale da sol. Bale, o Bale daha iyi vuruyor lan.
Bale'le vur abi. Of, duruşa bak. Duruşu gol zaten. Verdim gazı.
Diyorsun.
Verdim gazı.
And it's a shot at goal.
Vurdu Bale, direkten döndü.
Aman direkt. Yapma be.
Hadi be.
Here's Willian.
Arsenal sesleri geliyor. Yalnız Lukaku'nun fiziğine bakar mısınız? Adam insan değil. Yalnız ulan biz var ya pis saldırıyoruz ha.
Hadi be.
Aldım. Aman dokundum be.
Ulan var ya. Ulan var ya. Chelsea. Sana bu sahadan çıkış yok lan.
Azpilicueta.
Oğlum tabağı biz alacağız.
O tabağı biz alacağız oğlum.
Hazard.
O tabakta yemek yiyeceğiz diye iğrenç bir espri yapayım.
<laughs> Ay.
<laughs>
Arsenal have the ball again.
Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın.
Hadi hadi hadi.
Al Lukaku. Vurur artık o. Vurur artık o. İyi vurur Lukaku be.
Ne kurtaymış. Ulan vur gol olsun.
Vurdu, gol oldu.
Vurdu. Kurdu gol oldu.
Kurdu.
<laughs>
Kim o? Ulan onun orada ne işi var lan Gibbs'in?
Olsun olsun. Hissetmiş.
And that's the goal then for Arsenal.
Hissetmiş.
Oh, that's a lovely poacher's goal.
Lukaku. Çok çok iyi abi Lukaku ya.
Johnny on the spot to tap it home.
Orada var ya bir saattir basıyor, vuramadı bir türlü ya.
Aynen ya. Neredeyse Luk- Lukaku gelip tekrar kendi topunu tamamlayacaktı. Oradaydı.
Altıgen tabağın bir öncesini kıştan aldık.
So the first goal,
Yer.
Bir de bunu Chelsea'de oyuncu yapıyor tabii ki.
Kieran Gibbs.
Ne
Çok iyi yere.
Aaron Ramsey.
pas oldu be.
Ramsey!
Ramsey iki oldu mu?
He's had to go full stretch.
Aman be biraz daha be.
Bilmiyorum, ben vurdum yani. Bayağı bastım. Yavaş gitti. Aman.
Of. Öyle bir müdahale zamanlama yaptı ki.
Offside.
Got this how they love to play on the break.
Yok mu? Offside yok mu? Lan!
Diego Costa!
Adamı iki kişi sıkıştırdık ama gene gol attı be.
Ulan bir hakeme baktım, bir Costa'ya baktım, sonra gol oldu zaten.
Ama iki kişi sıkıştırdık gene de attı golü be.
O offside'di ya. Yok abi, Diego Costa da böyle bir adam işte.
Basma da izleyelim.
And there was a gap to the keeper's left.
Baksana.
Found that with real power.
Kayacaktım, kaymadım.
Of.
Aa.
Abi herif iki kişi rağmen vurmuş atmış ya.
Vay.
So away we go at one all.
Haydi bakalım. Chelsea bizim gazımızı aldı, gel.
Ya sorma ya. Chelsea'de böyle bir takım işte. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aman.
Cut off!
Artık olsun, artık olsun.
Ramsey artık. Ramsey yap bir şeyler.
Corner to come. Break the game open again for them.
Ramsey oldu Remzi.
Neredesin?
Şimdi bak.
Lukaku neredesin?
Yok, Bale burada bak.
Bale mı? Tamam.
Attı lan.
Hadi be.
Aman biraz daha dışarıya gelse.
Çok azıcık dışarı. Goldü.
Çok bencilim. Sakin. Daha değil, daha değil, daha değil.
Bastian Schweinsteiger, he's making the headlines today. A confirmed deal.
De, çıkma, çıkma, çıkma.
He has moved to Manchester United. Well, thirty-five million or thereabouts.
Iı!
Faul yok mu?
Figure.
Iı, hocam ne diyorsun sen?
Loads of potential with this lad.
Üf, İçimden küfür ettim.
Sakin. Gördün mü adamımı?
Geç geç.
And the cross comes in now.
Lukaku aman be! Lukaku be!
By this team, it's still level in the...
<laughs> Seni videodan çıkarırım oğlum. <laughs>
And coming up for you on E A Sports, the Premier League fixture.
Ah Lukaku be!
Bomboş.
Abi muhteşemdi ya.
So interesting matchup that.
Vallahi muhteşem diyecek hiçbir şey yok.
Yeah, a lot of people been talking about this one.
Neyse artık olacak
Looking forward to it.
Lukaku.
olacağı varmış diyelim. Hop çekti. Nereye atıyor? Şşt.
Tamam, Bale var orada, rahat ol. Tek pas yapmasaydı işte orada.
Azpilicueta.
O da o da tehlikenin farkında, tek pas yaptı.
Hiç rahat değilim şu anda. Ya.
Wonderful ball.
They have taken the lead.
Oh.
And the way he
Ama bizim
Engel.
guided that to the left-hand side of the goal, it's wonderful technique.
kaleci de yani kapattı köşeden de böyle yemesin be abi. O nasıl yatmak öyle yere?
Good look here again by the replay of the goal.
O nasıl yere yatmak oğlum öyle?
Arsenal have
Paslara bak.
Top gezdir.
Azpilicueta'nın verdiği pasa bak.
Top gezdiriyorlar, deli oluyorum.
Falcao. Pass, pass, pass. And the player with the ball has so many options.
Pas pas pas. Oy nasıl geldi onlar oraya?
So they've cut on.
Nereye gidiyorsun lan sen? Nereye gidiyorsun?
No
Yine de vurdu be.
Vurdu yine ya.
danger at all for the goalkeeper here or for the defending team. And they will play from the goalkeeper now.
Abici bir adam yok kaçacak. Nereye atayım abi?
Çok, çok sürdüm, bitirecek bak. Gerçi atın işte.
Well, that's the end of the contest. Well, that's the final whistle for the F A Community Shield. And not too much at stake, really, but you want to be a winner, but they're not.
Tabak gitti.
They're losers today. Yeah, it was a fairly friendly office around the corner. Well, we've heard it said a few times, haven't we? It's all about the team ethic. It's not all about individuals. They've got some good individuals up there getting a, uh, part of this and being perhaps picked out by, by the photographers. But it's a, a
Ve sezonun ilk maçı.
Hi, everybody. Welcome to today's game.
West Ham
Emirates'te West Ham'la.
Tyler here with Alan Smith.
West Ham United Bilic'in takımı İngiltere'ye geldi. Geldiği gibi fırtına gibi esti.
One change for Arsenal today.
Büyük takımları birer birer yeniyor.
Ama biz o fırtınayı durduracak olan ekibiz.
Laurent Koscielny starts. He was man of the match last time out. Aaron Ramsey starts with Mesut Ozil in central midfield.
Ama en büyük takımı henüz yenemedi. Yenemeyecek de.
Romelu Lukaku is
Gaza geldik ya.
Çok pis.
the sole striker today.
Güzel bir atmosfer var.
Güzel, evet. Gayet güzel.
Kendi kendi sahamızda oynuyoruz. Aldığın topu verdi ya.
Topu bıraktı gitti. Çok bizim klasik aşırı presli, baskılı.
İşte o yüzden biraz çabuk yoruluyoruz ama olsun. Alıyoruz da topu böyle.
Romelu Lukaku.
Bravo.
Hadi be, geçemedi.
Morgan Amalfitano.
Oyunun sonlarına doğru biz oyundan düşüyoruz. Bilgisayar düşmüyor. Abi onlar niye yorulmuyor ya?
Haydi bakalım.
Burası saçma olmuş yani.
Git içeri doğru. Öbür tarafa doğru git. Geçti. Güzel pas oldu. Arkandan geliyorum.
Romelu Lukaku.
Çok başarılı.
Jack Wilshere!
Aa!
Aman direkten be. Ne güzel vurdu be.
And it's a goal kick.
Jack Wilshere dedi.
<laughs>
Dokundu mu kaleci?
Seyrediyoruz.
Dokunmuş herhalde. Of.
Hadi be, dokunma.
Dokunmamış be. Çok iyiydi be.
Son.
Sakin.
Valencia. Now they've got a free kick.
Çok sakin faul yaptım.
Gabri Gabriel. <laughs> Gabriel'i gösterdi yani bu maçta.
Sakin, sakindim yani yaparken.
Evet. <laughs> Bayağı e, sakin bir faaliyet.
Hiç panik yapmadım.
Hiç yapmadı onu eminim.
Soğukkanlı bir hareketti.
Çok çok.
Romelu Lukaku.
Ay yanlış oldu. Pardon.
Biraz öyle bir bomba attın ki.
Evet ya.
Öyle bir bomba attın ki. Öyle bir bomba attın ki.
Zaten
The shot's hit the post.
Woo! Maçın döndüğü an.
Oo.
Victor Moses.
Adam var. Full.
Moses! Oh, well saved.
Moses dedi. <laughs> Ee, Moses abi.
O adam iyi oynuyor.
Bir ortaya, ortaya. Çok güzel.
Romelu Lukaku.
Lukaku.
Oh, he's away from his marker now.
O tarafa değil lan bu tarafa.
That's good support play from his teammates.
Geç pasa. Yapıştır artık onu.
Good link up. The shot's on.
Güzel şut be.
Reset the goalkeeper.
Güzel abi, güzel. Güzel, tamam.
İyi vurdu. Ortada adam var.
Ortam ortaya. O an ortaya özünü görseydin.
Alexis Sanchez.
Kaçtı. Ulan çok iyi be.
Some good work by the medical team. He's got his shot off now.
Çok güzel. İşte bu. Tamam. Önemli değil.
Didn't get past the keeper, but just past the post.
Önemli değil. Çok güzel. Gaza geldim. Dur şimdi sakin. Dön vur abi. Lukaku bunları yapacak ya. Lukaku bunları yaparak golünü atacak. Rahat ol.
Victor Moses.
Ulan.
Bu Moses'in beklenen acayip hakim. O bile bir alacağım şimdi sen dur. Oha Gabriel'e bak hızlı da. Orta yapmasın yalnız.
Moses! Right down the slot for the goalkeeper.
Hocam o adam oraya ne zaman geldi? Bana bir anlatır mısın?
Ney?
Lukaku var. Rahat ol. Ha bu top bana sıkıntı yok ileride.
Well, that is half-time.
Yatıyorsun.
Ne güzel dönüyorlar be.
Valencia.
Bizde hiçbir o mümkün değil.
Now Song.
Ulan.
Valencia. Now towards Payet.
Abi.
Payet! Not a great chance under the circumstances.
Of süpersin be.
And the goalkeeper got a touch to that.
Hiç de süper değilsin Payet.
Yok ben direkt istedi goldü ondan dedim ya.
Ha, diğer öyle de işte.
Well, we've been...
Yumruk.
They might open them up now.
Ya yeter daha.
Arkadaş her topa ya, her topa ya.
Well, there was danger.
Her topa dokunuyorlar ya. <laughs> Adam çıldıracak oğlum.
Abi bunların kaleciye kaleci koymalarına gerek yok ki. Zaten kaleye gitmiyor top.
On they go, jostling for great, great stop.
Of! Aslında orada hızlı düşünebilsem bir de geri aslan süper olacak ama onu nasıl düşüneceksin ki?
Abi var ya, Spider-Man kahramanlarından biri olan e, su adama döndüm ya.
Aman! İyiydi be.
Corner to come now.
Hayır bir de aynı yere.
Yok bu kornerlerden biri gol getirecek ya. Abi West Ham'a bak ya.
Aman be. Aha biri sakatlandı.
Gibi bench'e oturuyor falan.
Abicim haydi. Haydi bakalım sakin.
Hadi abi, hadi abi, hadi.
Romelu Lukaku.
Çok iyi, çok iyi.
Sakin bak, Welbeck yeni girdi oyuna, koşar biraz bekle ama. Çak şimdi önüme.
What a...
Aha yok artık ya.
Yürü. Aha.
Gör abi, gör abi. O değil, o değil.
Orayı görmedim ben ama.
Neyse neyse, kaç oraya, kaç oraya.
Mathieu Debuchy.
Süper. Tamam. Tamam.
Girdim içeriye. Yapıştır gol olsun. İşte bu be. Oh be. Sakat sakat yap hareketini.
Abi yok ben hiçbir şey, ben durdum ya.
Ben buradayım diyor. Ben buradayım.
Ben durdum ya. Abi böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> doksan altı dört attık golü.
Her top döndü, her top döndü. Bu kadar olmaz ya.
Of Chamberlain. Chamberlain oyuna girdi. Tımbırlı tımbırlı tımbırlı. <laughs> <laughs> Baba döndüm etrafında. Ama dedim ya penaltı ya gol abi, o başka yok ya. Ya penaltı ya gol.
You can't be expected to, to keep on
Hayır kurtarmadı lan bunu.
Oha.
stopping them if you keep on offering up chances.
İyi ki havadan orta yapmadım. Ben bir an öyle mi yapacaksın acaba dedim.
Yok abi yemezler.
Himself a hero with that goal, because I think he's going to
Zaten ya
Hocam maç bitti.
win his team.
Hadi zaman geçirin biraz ya.
işte bu.
Hadi biraz zaman geçirin. <laughs> Sonunda işte bu.
İşte çok çok gıcık bir maçtı ya. Çok gıcık bir maçtı yani.
Muhtemelen bir dakikada göreceksiniz bu maçı.
<laughs>
<laughs>
Tyler here, Alan Smith's alongside me, and it's
İkinci maçımız deplasmanda Crystal Palace. Selhurst Park'tayız.
coming up now, Crystal Palace against Arsenal.
Deplasman maçı zor
İlk maçı biraz
The team.
maç.
son
İlk,
Julian Solano starts in goal.
dakikada Yusuf Yusuf diye diye aldık ama
ilk maçın yorgunluğu hala üzerimde ya.
Plays Joel Ward in the fullback positions.
Stresi.
Yannick Bolasie plays with Wilfried Zaha looking to provide width.
topa sahip olma özelliğini kullanıyoruz arkadaşlar.
Connor Wickham is the main striker today.
Bu da size tavsiyem olsun. FIFA on altı çok işe yarıyor.
Trent is
Hadi be.
Joel Ward.
Tabii karşı takım topa <laughs> sahip olmanıza izin verirse.
He's spotted a teammate and he's got the technique as...
Bir şey yok.
Oh, the referee's given the penalty.
Gülüyorum artık.
Penalty given, Alan, but no sign of a card.
Artık gülüyorum ya.
No, I think that's fair enough. I think penalty award is perhaps punishment enough.
Evet abi, FIFA on altı hakemlerden kaçının. Ne diyeyim?
And scores from the spot.
Ters köşe.
Maça bir sıfır mağlup başladı arkadaşlar.
Jack Wilshere, not what we expected to see, I must say, from Arsenal. Not what they expected
Gitti ki o adam. Yok ki o adam. O adamdan bir eser yok ki.
at the moment. They are behind.
Vur.
Ama bundan eser vardır artık.
Abi üstüne vurma.
Köşeye vurdum abi, buradan çıkardı.
Ya biraz daha köşe.
For a throw-in.
<laughs> Bir dakika gösterir misin nasıl olduğunu? <laughs> Biraz daha köşeyi bana gösterir misin? Çok merak ediyorum.
Kieran Gibbs.
Ne yapıyor lan kendi kendine?
Ne yapıyor lan?
Bugün için seni... Oh. Ver faul ver faul. Aynı penaltıyı böyle verdin işte. Çok pis kızdım. <laughs> Ya arkadaş.
Mesut'u bir çağırır mısın soyunma odasına?
Mesut gel, Mesut gelecek ya. Bak Mesut şimdi çağrı yapsayım hızlı iyi izle bak. Mesut'u çağırıyorum. Gel buraya Cazorla.
Erken gol bulmamız lazım.
Stay. Joel Ward.
Şu anda seni bilmediğim bir şey söyledim, farkındasın değil mi?
Very good passes. This team are passing the ball beautifully.
Sakın bana bunlarla gelme. Yakarım çıranı.
The passing's got to carry a bit more purpose here. Into the attacking third. Looking for Santi Cazorla.
Geçe. Ulan yapıştır onu artık
Ulan var ya.
Santi Cazorla!
gelişine.
Straight at the keeper.
Vuramadı abi.
Bravo.
On the ball in midfield. Well read by the player in that part of the
Gördüm o kaçıyor dedim.
Hayır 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 hayır.
Ama ben ne bileyim abi, gördüm adamı kaçıyor dedim.
Hatta hiçbir şey yok.
Aldım, bir şey yok.
seen as a foul by Lukaku.
Bir şey yok.
Ya var olabilir.
<laughs> Orkun gidiyor.
Ya ola, ola, olabilir ama ya bir kere de görme.
Orkun bir şey yok, bir şey yok. Orkun gidiyor.
<laughs>
Be on his way, actually. He might be on his way to Arsenal.
Arkadaşım gözünü seveyim.
Well, we're hearing about around twenty million pounds on his Not a huge
O sana yapışan adam kim olur biliyor musun? Top vermek zorundasın ya.
Ulan yolda görsen imza istersin.
money well spent.
Şekil yapma bana.
Yannick Bolasie.
Hah gol geldi.
Oo.
Volleys for goal. Oh, well saved.
Vay çe.
Üstüne geldi ama ya. Oo.
Dediğin de doğru da ben de garanti olsun istedim biliyor musun? O yüzden çektim topu.
Well, he got away and looked as though he might be in the clear until he was stopped.
Çok garanti oldu.
They will think just about in time.
Got his shot off now. A goal!
Of.
And what a finish this was.
Crystal Palace.
Really did put his boot through it to find the left-hand side.
Ama Koscielny abi bu da ya. Of ne bileyim. Neyse tamam bir şey demiyorum.
Restarting at two nil.
Haydi bakalım. Hadi fırla.
Palace are going to make an alteration. There's a substitute coming on.
Çapraza koşamıyorum ki.
Now, here is a chance for them.
Çoktan bastım. Bu nasıl kontrol?
Off the ball.
Ulan bana gelmeden şuta bastım be.
<laughs>
What about Arsenal's next game?
İnsaf ya.
The next match in the bar.
Öylesine bile olsa vur be.
Bir de bir gidelim ya.
That's a useful ball in, and he claims the cross.
Bir de bir gidelim ama böyle güzel orta yapalım.
And it was, well, there's nothing's ever straightforward for goalkeepers, but he's uh, not been challenged.
Abi orta yapamıyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. Aman yap bir şeyler. Yaptı bir şeyler. Bravo.
The final whistle. Well, there we Alan, we can pick over the bones as much as we like, but the fact
Oh. Evet, Crystal Palace deplasmanında süper bir yenilgi aldık arkadaşlar. Ee, hemen basın başlasın yazmaya. Arsenal neler oluyor?
İki menajer bir kariyer.
Dağıldı mı? <laughs>
Ee, iki menajer bir kariyeri beceremedi mi?
Of. Of. Neyse Chelsea binden puan kaybedecek. <laughs> Ümidimiz nelere kaldı?
the Emirates in
<laughs>
<laughs> Liverpool.
North London. I'm Martin Tyler.
Ve Liverpool'e Emirates'e karşı arkadaşlar.
Alongside me is the former Arsenal striker, Alan.
Niye gülüyoruz? Çünkü az önce anlamadığımız bir şey oldu, ona güldük.
<laughs>
Arsenal taking on Liverpool, and whenever these teams meet,
Tra- traininglerde
Hadi bakalım.
mind turns to the game at Anfield in nineteen eighty-nine.
anlamadığımız bir training çıktı. Adamın biri bodoslama ağaca girdi.
Yeah, I mean, one of the most famous games in, in Football League history, wasn't it?
Hadi gel. Tamam. Nasıl gol olmaz daha bu maçta ya?
I hope we'll get just a, a fraction of the drama here today.
Al.
If we do, we're in for a treat.
Kral. Çok kral başladık.
One change for Arsenal today. Petr Cech starts in goal.
Aman hareketlere bak, kaptırmıyor.
Pau
Aman o,
Kaptırmıyor
Koscielny starts with Juan
o
topu.
Mertesacker as the centre-backs.
taraflara değil abi, o taraflara değil.
Alexis Sanchez starts looking to recover his form. Romelu Lukaku is the sole striker today.
Evet, güzel söyledi.
We've got three changes for Liverpool. Simon Mignolet starts in goal.
Lukaku bugün tek başına ilerledi dedi.
Kolo Toure plays alongside Mamadou Sakho in the heart of the defence.
Üç tane değişiklik var diyor Liverpool'da diyor.
Coutinho starts with Roberto Firmino in midfield.
Coutinho started.
In attack, Christian Benteke starts.
Coutinho başladı diyor. O diyor, bu diyor.
He was man of the match last time out.
Kaleci diyor değişik diyor.
Geçen maçta maçın en iyi oyuncusu olmuş.
Benteke.
O arayı göremeyeceksin oğlum. O arayı gö
Evet aynen.
Keeping the ball moving, that's important.
göstermeyeceğim sana o arayı. Mertesacker.
Mertesacker.
Aynı anda gaza geldik. Devam et. Sal önüme. Sal önüme, çok güzel oldu bu.
At times he can be a gentle giant, but when like
Offside değil o, başka bir şey.
Geç ortaya.
Barcelona that are used to dominating possession,
Vur
Vurma ama.
but
artık gol.
Aman be!
concede it once or twice here.
Vur, sen vurdun.
And that's deflected behind.
Yok ben vurmadım.
It will be a corner.
Vurdurtmadı bana.
Zaten vurdursa şaşardım.
Aynen. Harika bir orta. Ben sana dışarı yap derken birazcık dışarı yap diye. O kadar da dememiştim ama. Sen ayar, ayarı yok adamın.
Var ya iç, iç, içimden geçiyordu. Ulan al dışarı dışarı diyor. Al sana dışarı diye.
Hadi bir orta daha göreyim senden.
It's a cross from Gareth Bale.
Çekip bir orta yapsam daha iyi olacaktı ama.
Blocked well by the defender. Corner for Arsenal.
Sen hiçbir şey beğenmiyorsun abi. <laughs>
Bak şöyle yapacaksın bak.
Eyvah.
Bak topun gittiği görüyor musun? Bak tam tehlikeli yere gitti şey.
He's got his fist to it.
Hakem çık oradan.
Buradayım.
Kimse yok ortada. Ortada kimse yok. Şimdi var.
And the cross is in.
O zaman sen de.
A goal!
Ulan ne soktu be.
Into the corner by the post.
Lukaku'yu bu yüzden aldık.
Adama kameraya gel kameraya. Adama bir izin verse.
Bak bak bana bak bana. <laughs> Uçarak geliyor.
Well, we see it again, how close it was to maybe hitting the post and staying out.
Bak adama bir izin verseler, bir araya girmeseler.
In it goes, it counts.
<laughs> Niye, niye oğlum? Niye ki adam nefsi bu? Cidden araya girecekler.
Hayır, her her topta ama
Angles coming
Yeah.
her topta. Hiç topta bir, bin tane topta bir tane kafa vuruşu.
but uh, he didn't look too pleased with it, the way he rounded in.
Tamam anladım ben onu.
Arsenal in front then.
Öyle işte.
<laughs> Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Konuşturma beni.
Alexis Sanchez'ten harika bir müdahale ortaydı.
Who get his positional situation right, and
Halbuki rahat da pozisyon. Gel buraya.
Tamam süper. Bak.
Koscielny is the culprit there.
Vay be.
It's a free kick.
Ama onlar yapıyor aynısını.
Abi bu nasıl faul ya? Abi hakemler FIFA on altıda bozuk.
Kol değil, oyun değil, hakem bozuk zaten.
Aynen abi.
Skrtel.
Özil bu maçta iyi başladı.
Çıkma.
Alexis Sanchez.
Sen ne yapıyorsun?
Definitely the throw.
Abi öyle bir yerde pas attı ki bomba gibi ya.
Well, they've got the ball there and they want to restart the game.
Yo, senin olay çok iyi ya. <laughs> Sen orada bir koltuktan bir hareket ettin yani.
You can understand that with the throw on it goes.
Ama yani
And he's moved in trying to jostle the opponent off his stride.
sen nereye geçiyorsun ya? Bana bir söylesene.
Önümde bir şey var. Tarla.
Gareth Bale.
At geç.
A great run over the slide tackle.
Süpersin.
Oo.
Daniel Sturridge.
Oğlum ne tuttun lan?
Great passing.
İşte bu. O aman be, çok kötü oldu.
And the crowd really enjoying it.
Ben böyle bir bağırıyorum, bir gaza geliyorum.
Got his shot off now.
Öyle ben çok gazım bu akşam.
That would have got them level.
Evet ya, niye öyle?
Ama güzel de o girdi araya ya.
Tamam, anladım ben seni. Rahat ol.
Anladın değil mi?
Tamam. Adam pasıma müdahale etti ya.
Skrtel.
Orkun. <laughs> Orkun.
Arsenal have possession. Won it.
<laughs> Tamam, yok bir şey.
<laughs> Oyuna bak oyuna. <laughs> Kimse ne, neden güldüğümüzü <laughs> anlamıyor şu anda. Oyuna hiç
Milner.
Oo. Aman Lukaku.
Coutinho.
<laughs> Nereye gidiyorsun oğlum?
Geçtim, geçtim. Geçtim. O onu da geçtim.
Good position. They've worked this attack very well into a quite a dangerous position now. Gonna try it. A goal for Liverpool.
Oo.
Heh, dans etti adam.
Oho.
Gördün mü? Elektro bugisini yaptı.
A goal from Sturridge. And he took a glance up there, you know, and he saw the keeper's positioning.
Yalnız orada Koscielny, o hadi Marcel'e geçti, bu Koscielny nasıl geçti burada ya?
Really good, cool, composed finishing.
Oo. Oo, Çeh ne güzel izlemiş pozisyonu.
Yediğimiz golü çalıştık abi.
It is uh, level, both sides and getting possession back for his team. Kieran Gibbs.
Aha kaysın.
<laughs> Aha maçı bitirdi.
Level in the second half. We've reached half.
De işte yoruyoruz da takım bazen.
Now Saka.
Çıkamıyorlar ya.
Baksana.
You can tell he knows the game. He had a
Haydi Özil'i
Gördün mü?
sixth sense.
bir göreyim. Haydi Özil'i bir göreyim.
Güzeldi.
Aman bir Özil'i göreyim be.
Güzeldi. Niye orayı görmedin diyecektim ama iyi şut.
And that's a corner for Arsenal.
Bir Özil'i göreyim dedim sonunu almışken.
Değil mi? seksen yedilik bir oyuncu seksen yediliğini göstersin değil mi? İşte Lukaku.
Bak orta.
Abi. Neyse. Bir daha çek şöyle. Aman çek.
Gone up to take the throw up the field to
Çektim. Aman çektim.
Of of çektiler Özil'i.
keep the pressure on.
<laughs>
Might be on his way to Arsenal. Well, we're hearing about around twenty million pounds. I mean, in this day and age, it's not.
Eyvah. Eyvah.
Firmino! Oh, well saved.
Çıkardım.
Orada.
Oh, too early, Oxlade-Chamberlain.
<clears throat>
Well, it's a ninety-minute match, and there's only two minutes to go.
Of.
Çok yoruldu o adam be.
Bale.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çek topu. Öyle değil ama işte. Dönerek çek yani.
Anladım da.
Any danger to the goal is gone with that clearance.
Adam da yorulunca. Normalde çeker onu aslında.
Lucas. Adam Lallana.
Çünkü sadece bizim adamlar yoruluyor.
Sakin.
Danny Welbeck.
Pardon, pardon. Ya bilerek olmadı.
Alex Oxlade-Chamberlain.
İyi oynuyoruz da oğlum.
Adam kırk metreden, kırk metreden orta yaptım, adam kafasını çarptı gene de ya.
Cleared by the defender. It's so tight this game, but Arsenal have got a corner.
Orta kafa gol mü diyorsun?
Evet hadi. Bir son dakika golü daha gelir mi?
Jack Wilshere! And it's a straightforward save.
Aha gir, gir lan içeri, gir gir, ittireceğim seni.
Yeah, that was tricky save.
<laughs> Orada bir yerde olsun ittirivereceğim.
Save that one hundred times out of a hundred.
Eyvah!
İndireyim mi?
They're looking for a winner still.
İndir.
Tamam bırak, pozisyon
Ah tamam indirme.
Clock runs down.
kaybet.
Gitti.
İndireyim mi?
Going wide, tries to
<laughs>
<laughs> İndir de ben de seni indireyim.
get the ball in the box. Well, that's the end of the contest.
Of,
Berabere kaldık.
Possession wasn't everything today.
beraber kaldık abi. Biraz sessiz olduğumuz bir maçtı çünkü çok gergindik.
So what do those results mean for the league table?
Bir sonraki maç daha da gergin.
At the top of the table, we have new leaders in Liverpool with seven points.
Manchester City ile. O bir sonraki bölüme kalıyor arkadaşlar. Capital One kupasını muhtemelen es geçeceğiz gibi görünüyor.
In second, Leicester City with seven points. In third, Crystal Palace with six points.
Ee, şimdilik bizden bu kadar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın.
In fourth,
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.